Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere on dakikada yapabileceğiniz çok hoş ve tadı çok güzel bir tarif vereceğim. iki paket kremşanti, yarım paket halleyi bu boyutta küp küp kestim. Yarım paket bebe bisküvisi, iki yemek kaşığı hindistan cevizi, bir yemek kaşığı kuş üzümü, on tane fındığı bu boyutta kestim. altı tane kuru kayısıyı da bu şekilde diliyoruz. Bir de kuru meyvelerimiz var. Tahıl gevreklerinden çıkıyor zaten bunlar. Meyveli olanlarından. İstediğiniz kadar katabilirsiniz bunu. iki su bardağı da soğuk, soğuk sütümüz var. Evet, tarifimize başlayalım. Evet, iki paket krem şantimizi kaba boşaltmıştık zaten. iki bardak soğuk sütümüzü içine boşaltıyoruz. Ve sonra mikserle çırpacağız. Evet, sütlerimizi boşaltıyoruz. Ve mikserle çırpacağız. Krem şantimiz oldu. Kıvam bu şekilde. Böyle oldu. İçine malzemelerimizi katalım. Hindistan cevizimizi koyuyoruz. Kuru meyvelerimizi katalım. Kayısılarımızı, fındıklarımızı da. Kuş üzümümüzü katalım. Bunları bir karıştıralım. Karıştırdık iyice. Şimdi bebe bisküvilerimizi kıracağız. Şunu bir kenara alalım. Bu şekilde toz olacak gibi böyle. Ama çok da kırmayın. Böyle yapın.
Karışımımızı ben böyle bir kaba koydum. İçine streç filmlemiştim zaten. İçine streç filmledikten sonra karışımımızı koydum içine. Sonra üstünü de streç filmle kapladım. Siz isterseniz normal kek kalıplarını da koyabilirsiniz. Ya da direkt streç filmin üzerine de koyup yuvarlak şekilde de yapabilirsiniz. Ben böyle bir kapta daha hoş duracağını düşündüğüm için buna koydum. üç saat boyunca buz, buzlukta bekleteceğiz. İsterseniz daha uzun da bekletebilirsiniz. Mesela yarın misafiriniz gelecektir. Bugünden hazırlayıp koyabilirsiniz. Dondurma gibi olur. Öyle de hoş oluyor. Son halini göstereceğim. Pastamızı buzluktan çıkardık. Ben süslemesini de yaptım. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İçi bu şekilde. Tadı çok güzel ve çok kolay bir tarif olduğu için hepinize öneriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.